Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Case'da tekrardan kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce gelip burada deposit kısmında e, referans kodu bölümünde küçük harflerle aykuri e, yaz, basmadı. Aykuri kodunu yazarsanız sıfır nokta yetmiş yedi sent artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki bağlantı veya sabit yorumdaki linkten gelip direkt kaydolabilirsiniz. Aynı bonusları tekrardan alacaksınız. E, sitede iki tane ücretsiz kasamız var. Günlük ücretsiz kasalarımız var. Gelip burada şansınızı deneyebilirsiniz. E, güzel itemler çıkaran kişiler var. Sanırım burada bir tane God Knife vardı. Bu ikinci siteye gelmiş. Biri bir tane daha çıkarmış sanırsam. Neyse, bugünkü konumuz kullanıcı kasalarının eee, on ikinci videosu olması lazım. on ikinci videosunda çekeceğiz. Şimdi bir sürü kasamız var. Ee, size kasa oluşturmayı gösteriyorum. Gidiyorsunuz burada adını yazıyorsunuz. Kasanın, kasanın şeklini seçiyorsunuz. Ondan sonra burada iteminizi seçiyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, ne bileyim, başka bir item seçiyorsun. Geliyorsun burada bunların kar şeylerini, yüzdelerini belirliyorsun. Kasa fiyatı çıkıyor işte. Ona göre kasayı oluşturuyorsun. Sonra ismini bana at, e, Discord'dan, Discord'da C S G O Case kasalarınız kısmına atıyorsunuz. Ben o kasaları alıyorum, videoda açıyorum. Şimdi gelelim. Favoriler kısmında e, şuradan şu sırayı ve şuradaki sırayı açacağım. Hızlı hızlı açmaya başlayalım. Cheap Knife and Glove kasası diyor bize. E, ne demek istiyor? yirmi dokuz dolarlık bir kasa. E, yüzde altmış beş şansla kayıp. Diğer türlü full kar. Şöyle beşli iki tane açıp hızlı hızlı devam edelim. Bir tane açtım. İki tane bıçak artı eldiven geldi. Ee, yüz yetmiş sekiz dolar, yüz kırk altı dolar vermiştik. Bunu da hızlı gönderiyorum. Burada da bıçak artı eldiven. Yine küçük bir kar elde ettik. Şimdi geri gelelim. yüzde on Desert Eagle kasası diyor. Ee, burada yüzde doksan şansla zarar, yüzde on şansla e, kar elde ediyoruz yazdığı gibi. Ee, bu kasadan da hızlı bir şekilde birkaç tane açalım. Bir tane çıkardık. altmış beş dolar. Kaç dolar vermiştik? kırk dolar. Kârdayız. Full zarar. Bir tane daha açıyorum. Hadi bir tane daha açayım. Bu da son. Bir tane de Ocean Drive çıkardık. Güzel. Ee, sanırsam zararda değil miyiz? Yoksa zararda değiliz sanırım. Zararda mıyız? Ya kırk dolar zarardayız ya fix. Lucky Knife yüzde on beş diyor. yüzde on beş şansla e, bıçak mı çıkarabiliyoruz yoksa bir, iki, üç, dört, beş, altı yok altı şansımız var bıçak çıkarabilmek için. Diğer türlü kar elde ediyoruz. yüzde on beş şansımız var.
Bundan da iki üç tane açalım beşli. Şansımızı deneyelim. Bir tane bıçak vurduk, yüz dolar. İki kasayı karşıladı mı karşılamadı mı? Karşılamadı. Ee, bir tane daha açıyorum. Hadi bir tane daha ver be. Bir tane daha ver. Tamam. Tamam neyse. A K Neon Revelation aldık. Zarardayız. Yapacak bir şey yok. Gelelim burada yüzde yirmi beş Ultimate Knife kasası. yüzde yirmi beş şansımız mı var? Yok. Biz ne diyor? yüzde yirmi beş şansla zarar etmiyoruz. Olay bu. Yani bir, iki, üç, dört, beş şansımız var bıçak için. Bundan da birkaç tane açalım. Ya yetmiş bir dolar, kaç dolar vermiştik? yetmiş yedi dolar. Evet, elli bir dolar. yüzde bir şansla geldi bu arada az önceki. yüz yetmiş dört dolar. Çok güzel. Mükemmel bir kar elde ettik. Şimdi bir tane daha açıyorum. otuz dolar. Hmm. Ee, bir tane daha açayım. Bunu yavaş gönderdim. Hmm. Bir şey gelmedi. Gelelim şimdi. yüzde on x and Profit aykuri kasası yirmi sekiz dolar. Kasa ne diyor bize? on tane açtığı zaman profit diyor. yüzde altı şansımız var. yüzde altı şansa en kötü on x alıyoruz. Ee, yüzde iki şansla on x. Diğer türlü on beş x. Ben şu an tam hesaplamıyorum da işte on beş x değildir o. Şu da iki katından fazla, yani yirmi, yirmi küsür x civarı bir şey oluyor. Ee, bundan da iki tane üç tane açayım beşli. A, bir tane aldım. üç yüz otuz yedi dolar. Kârdayız. Yani iki katından fazlasını kazandık. Bir tane yavaş gönderdim. Bir eldiven ver. Geçme geçme dur. Hayır yapma ya. Neyse. Bir tane daha yolluyorum. Hızlı yolluyorum. Gelmedi. Son. Bir tane daha yolladım. Gelmedi. Çıkalım. İlk başta iki katından fazlasını kazanmıştık. Sonradan kaybettik. Şimdi cashback and profit diyor. Ya cashback alırsın diyor ya profit alırsın diyor. Bizim burada yüzde altmış şansla kaybetme şansımız var. Şimdi bakalım. Bundan da hızlı hızlı birkaç tane açalım. Ne cashback aldık ne profit aldık kardeşim. Hepsinde yüzde altmışı tutturmayı başardık yani. İki tane profit. Ee, bir tane Deagle ver be. Bana bir tane Deagle ver, tamam diyeceğim. Dört tane Glock verdin.
Vermeyecek Deagle'ı. Geçelim. Gelelim burada. Diyor ki dört x open and win. Yani bundan dört tane açtırmış bana. Pahalı da bir kasa. Ee, buradan Gold Arabesque, Butterfly Fate, Butterfly Tiger Tooth, Medusa, Full Butterfly var. Aslında çıkarabilirsek çok güzel kar elde edebiliriz ama çıkaramazsak çok büyük zarar edeceğiz. Yani şu itemlere eğer böyle bir deneme yapıyorsak bir, şu itemleri yüz dolarlık item koyduğunuz zaman kurtarmıyor kasayı. Gelip buraya sıfır nokta sıfır ikilik item koyup şans, en azından kasanın fiyatını bayağı bir düşürebilirsiniz. O şekilde denemesi daha rahat olur. Ee, dört tane açtığım zaman bin beş yüz dolarlık bir açılım olmuş olacak. bin beş yüz dolarda dört, beş, altı, yedi şansımız var. yüzde yedi şansla vurduk vurduk vuramadık, zarardayız. Geri açacağım. Lütfen, lütfen yapma. Yapma ya. Çok büyük zarardayız. Büyük ihtimalle bu videonun buradan sonrasında dönmez. Yani bu kasadan kaybettiğimiz zaman dönme ihtimali kalmadı zaten. Ee, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum yüz elli beş dolara dört yüz elli dolar istiyoruz. yüzde yetmiş şansla kayıp, yüzde otuz şansla kazanıyoruz. beşli yolladım bir tane. Bir tane Skeleton Knife aldım. dört yüz elli dolar, yedi yüz yetmiş dokuz dolar vermiştik. <clears throat> Büyük zarar. Şimdi üç x open and win demiş bize. üç tane, üç tane aç demiş, win. Ha, biz bunu mu açtık az önce? Aynen, biz bunu açtık. Biz az önce kaç tane açtık? beş tane mi açtık? Bak adamın dediğini yapmamış. Bir tane de üçlü açalım o zaman. Silk Tiger geldi. Bak adam dört yüz elli dolar, dört yüz altmış yedi dolar yine win değil kanka. Ee, gelelim. Slot kasasının çok daha <laughs> büyük büyüğünü yapmış. Ee, yüzde seksen şansla zarardayız. Diğer türlü en kötü beş kat ya beş katını alıyoruz. yüzde yirmi şansımız var. beşte iki tane açıyorum kasadan. Bir tane geldi. beş katını aldığımız için kurtardı. Bir tane daha açtım. Bundan da beş katı geldiği için kurtardı. Bir tane daha açıyorum. Bir tane geldi yine. En azından kasayı kurtardı mı? Kurtarmadı. Hepsinden otuz dolar civarı bir zarar ettik. AYKURİ Farm dört K kasası. Geldik buna. Şimdi yirmi beş dolarlık bir kasa. Kasada eldivenleri istiyoruz. yüzde yirmi iki şansımız var. Ve, ve ajanı. Yani kar elde edebilmek için yüzde kırk iki şansımız var. Diğer türlü zarar ediyoruz. Bundan da hızlı hızlı birkaç tane açalım. Zarar. Ağır zarar. Ağır zarar.
yüz kırk bir dolar kaç dolar verdik? yüz yirmi dört dolar. Bir tane daha açıyorum. doksan beş dolar zarar. yüzde yüz profit kasası demiş bana. dört yüz seksen dolarlık bir kasa. Bundan iki tane tekli açıyorum. İçindeki bütün itemler pahalı abi. Karambit Fade mi verdin? Karambit Fade verdin. Çok güzel. iki bin altı yüz dolar aldım abi. Mükemmel ya. Bak böyle ver bana. bir nokta otuz şans. Mükemmel. Karambit Fade aldık ya. Şimdi bir tane daha açıyorum. Belki zararı kurtarmış olabiliriz bu drop'la beraber ama bu kasadan şansımızı vurduk bence. Bu kasayı biraz daha, e, zorlamayalım. Gelelim şimdi son olarak yüzde on iki şanstan Knife kasasına. yüzde sıfır nokta yirmi beş şanslı da, e, Golden Arabesk'imiz var. Bu kasadan bir tane beşli yolluyorum. Yapma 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 ya yapma ya yapma full yani verdim. Şeye bak ya. yüzde seksen yedi yetmiş beş beş dolar veriyor. sekiz yüz dolar gitti. Bir tane vermedi ya. Neyse. Gelelim hesabın kısmında. Şu anda çıkardıklarımızı bir satalım bakalım. Kaç dolardayız? Şu anda bütün çıkardığımız itemleri satmış durumdayız sanırsam. Ee, otuz bir bin dolardayız. Kaç bin dolar doğu başlangıçta otuz iki bin dolarda mıydık? Öyle bir şeydeydik sanırım. Zararımız var. Son kasadan zarar etmeseydik büyük ihtimalle toparlıyorduk. Kar elde edemedik. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, tekrardan buraya gelip referans kodu, deposit kısmında referans kodu bölümüne gelip aykuri kodunu kullanırsanız sıfır nokta yetmiş yedi sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki bağlantıdan gelip direkt siteye kaydolabilirsiniz. Gelip kasalarını, kasalarınızı oluşturup Discord'dan bana yollayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.